Öykü. <laughs> Öykü ne yapıyorsun sen orada ya? Ne arıyorsun? Hadi göster bana. Az önce ne göstermiştin?
Çok güzel.
Aa, çilekli mayo mu gördün sen?
Evet.
Çok tatlıymış. Çiçeklisi de varmış.
Evet.
Sen hangisini beğendin Öykü Zeynep?
Hepsini.
Hmm, hadi gezelim bakalım Öykü, Öykü.
Wow, çok güzel.
Öykü elbiselere bakıyor. Bakalım elbiselerden ne beğenecek?
Wow, çok güzel.
Evet, güzelmiş Öykü.
Bu bana olur mu acaba?
Ah, ne yaptın Öykü? Hmm. Hadi git ara bakalım istediğin, beğendiğin bir şey var mı? Gel bu taraftan gel Öykü. Aa, pembe şort Öykü çok güzelmiş.
Bana bundan alalım mı?
Aa, bakayım. Denemek lazım Öykü bunu.
Evet.
Bir tut bakayım. Çok tatlıymış Öykü Zeynep. Çocuklar, Öykü Zeynep bütün mağazayı istiyor. Bütün elbiseleri gördüğünü, bunu da olsun, bunu da olsun.
Evet. Wow, çok güzel.
<laughs>
Anne çok güzeller.
Gene mi çok güzeller Öykü Zeynep? <laughs> Hepsi çok güzelmiş arkadaşlar. Öykü, ben de bunu çok beğendim. Pembe etek. Hmm, püsküllü püsküllü.
Görüyor musun flamingo?
Aa evet, flamingo. Eteği de fırfırlı.
Evet.
Hmm, bakalım.
Bak çiçekli.
Evet. Hadi bakalım başka neler varmış Öykü Zeynep.
<laughs> Atlet. Benim atletimden.
Neymiş bu? Aa evet, senin atletinin aynısından. Öykü pandalı.
Unicorn.
Öykü pandalı pijama şey geceliği gördün mü?
Bak ben de bana bunu diyecektim.
Ne o?
Unicorn.
Ha, unicorn. Unicorn. Bu ne?
Kral Şakir kahramanlarından.
Aman Allah'ım, burada neler var böyle Öykü Zeynep ya. Bu alışveriş çok zevkli gidiyor.
Terlik.
Evet, rengarenk terlikler var çocuklar, bakar mısınız?
Anne bak muzlu.
Öykü gene kırmızıya gitti. Muzlu. Antalya'ya mı gideceksin Öykü? Hadi arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal.
Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz. Öykü yine bir etek daha buldu. Aman Allah'ım, bu şortmuş Öykü, etek değilmiş. Görüşürüz çocuklar.